Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için diyet değil, tam tersi kilo aldıracak bir içecek hazırlayacağız. İçinde mükemmel kilo aldıracak malzemeler bulunan bu içeceği eminim ki çok beğeneceksiniz. Yeğenim size kendi elleriyle yapacak. Bakalım siz de bunu içtiğinizde kilo alacak mısınız? Malzemelerimize geçelim. 1 adet muzumuz, bebe bisküvimiz, fıstık ezmemiz, balımız, cevizimiz ve 1 su bardağı da sütümüz var. Şimdi bu şekilde robotumuza, mikserimize, evinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Muzumuzu, fıstık ezmemizi, balımızı ve cevizimizi, bebe bisküvimizi. Bebe bisküvisi kilo aldırıyormuş. Ben de yeğenimden öğrendim. O çok araştırmış nasıl kilo alacağını. Ve sütümüzü de ekliyoruz. Ve hepsini birkaç dakika bu şekilde parçalıyoruz. Ve görüyorsunuz çok güzel bir kıvamı var. Bu şekilde. Siz de bu içeceği yapar. Umarım bol bol kilolar alırsınız, mutlu olursunuz. Ben sadece tadına baktım. İçmedim, kilo almak istemiyorum.
Demek her şey bitti.
Yeğenim afiyetle içti.
Siyah beyaz Yeni İnşallah götürmek zorunda değilmiş.
Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.